Dolayısıyla şimdi yine bu e, aynı bir durumla karşı karşıyayız. Amerika istemiyor bu saldırıları görmeyi. E, ama aynı zamanda evet gerçekten bu son görüntü de şiddeti gösteriyor.
Ya arabaların üzerine, şehrin göbeğine ine bu bu e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın görüntüsü. E, şu an yeni gelen görüntü. Az önceki bina, bina değil zannediyorum bu.
Bakalım bir ona.
Bu görüntü de yeni görüntü değil mi? Hemen yönetmenime sorayım.
E, bu da zannediyorum Genelkurmay Başkanlığı binası diye geçiyor şu an ama El Arabiya'dan.
Burada bir üç tane düştü ama yani az önce dar açıdan gördüysek diğer tarafları belki dar açıda göremedik, onu bilemiyorum ama üç tane yanılmıyorsam e, bomba düştü. Trafik akıyor e, günün ortasında Şam'ın merkezinde e, Savunma Bakanlığı'nın vurulduğunu bakın görüyorsunuz. E, binalar şu anda bombardımanın etkisiyle görünmez oldu. Dehşet verici görüntüler.
Evet, bu da bu da Genelkurmay Başkanlığı binası deniyor.
Bu da Genelkurmay Başkanlığı binası. O zaman az önce daha yakın planda gördük. Burada daha e, geniş açıda görüyoruz.
Hem öyle hem saldırıların devam ettiğini belirttiği için aslında e, Katar basın, basını özellikle El Arabiya'da da görüyorum şu anda.
Civarındaki başka.
Saldırıların sürdüğünü ve şiddetin boyutunu da gerçekten şu an gösteriyor bu görüntü.
Evet.
Ne kadar şiddetli bir saldırı olduğunu.
Evet, aynı bina dört, dört yerden e, bir dumanlar yükselmeye başladı ardı ardına. Önce sağ tarafta patlama oldu. Sola doğru dört e, bomba atıldı. E, Savunma Bakanlığı e, karargahına Şam'da.